Bu işlemler sırasında kimyager aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisini kullanmamıştır? Şıklara baktığımızda beher, erlen, huni, dereceli silindir yani mezür, son olarak ayırma hunisini kullanmış arkadaşlar. Kafein bileşiği çay, kahve, kakao çekirdeği ve çikolatada bulunan yorgunluğu azaltan ve uyanıklığı arttıran organik bir maddedir. Çay yapraklarında kafeini izole etmek isteyen bir kimyager önce çay yapraklarını bir beher içindeki, alalım şurayı, ılık suda bekletiyor. Oluşan renkli sıvıyı huni yardımıyla süzüyor. Bu süzüntüyü bir ayırma hunisine alarak, şurayı da çizelim, üzerine bir miktar kloroform yani organik çözücü ekliyor. Ekstraksiyon işleminden sonra su ve kloroform fazlarını iki ayrı erlen içine alarak birbirinden ayırıyor. Organik faz bulunan erlendeki kloroformu buharlaştırarak beyaz katı haldeki kafeini elde ediyor. Üniversitede organik kimya deneyi olarak yaptığımız bir ifadedir arkadaşlar. Aynı bu şekilde işlemlerimizi yapıyoruz. Cevaba baktığımızda dereceli silindir yani mezürü hiç kullanmadık. Hacim ölçmeye yarayan bir alettir. İçeride geçmediği için denizde oldu. Periyodik sistemde yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Elementleri bir tanıyalım. Öncelikle birinci periyodun birincisi hidrojendir. Yani burası ametal. 2A grubunda bulunanlar metal. 7A grubunda bulunan flor, klor dediğimiz elementler ametal sınıfında inceleniyordu. XQ bağı XZ bağından daha polardır denilmiş. Polarlık kıyaslamasında elektronegatifliğe bakabiliriz. Elektronegatiflik arasındaki fark ne kadar büyük olursa o kadar polardır ifadesini söylüyorduk. Dolayısıyla yapıya baktığımızda XQ devamında XZ olarak yazarsak biz biliyoruz ki flor elektronegatiflik Pauling değerine göre 4 en yüksek değeri alıyordu. Yani yapımızın elektronegatiflik farkı karşı tarafta X olduğu için en büyük sayıdan çıkartılırsa en büyük sonucu oluşturduğundan bu ifademiz daha polardır diyeceğiz. Aynı koşullarda Y elementinin erime noktası T elementinden daha büyüktür. Erime noktası bağ sağlamlığıyla açıklanır. Formülü de Q1 Q2 bölü R karedir. Yani yüke bakılır. Yüke baktığımızda Y ile T dediğimiz ikisi de 2 artı yüke sahip olduğu için yükler burada önemsiz. Devamında R dediğimiz yarıçaptır. Yarıçapı kimin küçükse bu ifadenin kaynama noktası, pardon, erime noktası yüksek olacaktır. Yapıyı incelediğimizde o zaman çap ile şöyle artarsa erime noktası azalır dememiz gerekiyor. Çap ne zaman artar dersek periyotlar aşağıya doğru gidildikçe artacağı için arkadaşlar T'nin çapı büyüktür, erime noktası küçüktür. Yalnız burada demiş ki Y'nin erime noktası küçüktür demiş. Bu ifademiz o yüzden yanlış olacak. Cevap Bursa gelecek.
Z2'nin kaynama noktası aynı koşullardaki Q2'den daha büyüktür. Bununla ilgili şunu yazabiliriz arkadaşlar. Flor, klorun burnunu ısırdı dediğimiz elementlerden flor, klor gazdır. Oda koşullarında brom sıvıdır, İyot da katı formda bulunur. Demek ki kaynama noktası aşağıya doğru gidildikçe artması gerektiğini, bu ifadenin doğru olduğunu söylüyoruz. Y ile Q elementleri arasında oluşan bileşim formülü YQ2'dir denilmiş. Y'ye baktığımızda kararlı olmak istediğinde 1, 2 tane elektronu verirse kendisini buradaki arkadaşlar neona benzetebiliyor. Demek ki Y'nin 2 tane fazlası var. Devamında Q'ya geldiğimizde ise Q kararlı olmak için bir tane alırsa o da neona benzeyecek. O zaman Q'nun da bir tane elektronu eksik. Çaprazlarsak Y, Q2 olarak yazmamız gerekiyor. Burası da doğru, iyonik bağlı bir bileşik. T ile Z elementleri arasında oluşan bileşiğin Lewis formülü ZT olarak gösterilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Öncelikle yapıya baktığımızda T elementinin bir metal olduğunu görüyorum. Metalleri yazarken Lewis gösteriminde etrafına kesinlikle nokta koymayacağız. T'yi gösterdiğimizde şöyle yazayım. Artı 2 olarak yazmamız gerekiyor. Çünkü elektron vererek kararlı bileşiğini oluşturur. Yani etrafında nokta yazamazsınız. Ama ametale geldiğinizde ise etrafını kesinlikle ya dublete ya da oktete tamamlamanız gerekiyor. Yapıya baktığımızda Z ifadesi oktete daha yakın. Yani 8'e daha yakın olduğu için Z'nin normalde 7A grubu olduğu için etrafında 7 tane noktası zaten kendinden var. T'den bir tane elektron geldiği için kesinlikle etrafı oktete tamamlandı. 8 oldu. Bir tane eksiğini aldı. Yalnız T 2 tane verdiği için bir tane daha Z'ye ihtiyacımız var. 7 tane noktası kendinden vardı. Demin söyledik. Bir tane de T'den aldığı için bu ifadede eksi geldi. Yani gösterim doğrudur oldu. Cevaba bakarsak tekrardan Bursa geldi. Helyum ve hidrojen elementleri ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Eşit sayıda helyum ve hidrojen taneciklerinin toplam elektron sayıları aynıdır denilmiş. Helyuma baktığımızda ifademizde 2 proton olduğunu görüyorum. Nötr elementin 2 tane de elektronu olur. Devam ediyorum. Hidrojen normalde 1'dir. O zaman bir tane elektronu var. 2 hidrojen dersek bu 2'ye 2 gelecektir arkadaşlar. Sayılarımıza baktığımızda eşit geldi. H2 molekülü H atomuna göre daha kararlıdır. Eğer daha kararlı formu H atomu olsaydı doğada zaten o şekilde bulunurdu. Kararlı olarak doğada bulunuyorlar. Yani doğada daha çok diatomik halde bulunur ametal atomlarımız diyebiliriz arkadaşlar. Bu ifademiz de doğru. H2 molekülünde H atomları arasında hidrojen bağı bulunur demiş. Şunu unutmayalım. Hidrojen elementi fon grubundan birine bağlıyken başka bir fon grubunun ortaklanmamış elektron çiftlerine göz dikiyorsa buna hidrojen bağı deniliyordu. Dolayısıyla hidrojeni fon gruplarına bağlamazsanız arkadaşlar orada hidrojen bağı oluşamaz. Bu ifademiz kesinlikle yanlıştır. Helyum ve hidrojen elementlerinin kimyasal özellikleri birbirinden farklıdır. Bu ifademiz doğru. Helyum bir soy gazdır. Hidrojene baktığımızda ise diatomik kovalent bağlı bir yapıdır arkadaşlar. Apolar karakterdedir. Bu ifadeler birbirinden farklı.
H2 molekülünün Lewis yapısı HH şeklindedir demiş. Hemen bakıyorum. Hidrojen 1'di. Tek noktası olur. Diğer hidrojen de aynısı. Tek noktası var. İki atom arasındaki iki nokta bir çizgidir. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. C seçeneği geldi. Silisyum dioksit kristalini kesmek için bir atmosfer dış basınç altında erime noktaları verilen katılardan hangisi en uygundur denilmiş. Bakalım. Silisyum dioksit yani kuarts camın ana bileşenidir ve erime noktası bir atmosfer dış basınç altında 1610 santigrat derecedir. Silisyum dioksit katısı kristal yapılıdır. Buna örnek vermek istediğimizde ise arkadaşlar kristal katılar dörde ayrılıyordu. Silisyum dioksit ise elmas, grafit, kuarts denilen yapılarda kovalent katılar sınıfında inceleniyordu. Yani cevaplarımız aslında geldi. Aşağıya doğru bakalım. Elmas A seçeneği olacak. Devam ediyorum. Sakkaroz ifadesine baktığımızda formülü şudur arkadaşlar. C12, H22, O11 ile karşımıza çıkar. Kovalent bağlı ifadedir ama kovalent katı değildir arkadaşlar. Bu yapımız moleküler katı çünkü zayıf etkileşimlerden oluştuğunu biliyoruz. Devam edelim. NaCl bileşiğimize baktığımızda iyonik bağlı bileşiktir. İyonik bağlı bileşikler kırılgan yapıdadır. Yani bizim kesmemize yaramaz. Erime noktası yüksek ama işimize yaramayacak. Altın bakır metalik katıdır. Kristal katılar sınıfında incelenir. Yalnız sıcaklığa bakarsak erime noktası 1064-1085 bizim yukarıdaki 1610'un altında kaldığı için kullanılamaz. Elmas ise kovalent katıdır, sert yapıdadır, 3550 derece erime noktasıdır. Yani kesmek için bunu kullanabiliriz. Bu ifademiz zaten hırsızlardan gördüğünüz gibi filmlerde arkadaşlar camı kesmek için elmas bir malzeme vardır. Şöyle bir yuvarlak atarlar ve camı keserler. A seçeneği gelecektir. Tepkimesine göre normal koşullarda tam verimle 3,36 litre hidrojen gazı elde etmek için %30 saflıktaki alüminyum cevherinden kaç gram kullanılmalıdır? Hemen sorumuza başlayalım. Normal koşullarda tam verimli 3,36 litre denildiği için 1 mol gaz 22,4 litre yer kaplar. Yani 3,36 litre gazımız ise 22,4'e böldüğümüzde bu ifade 0,15 mol hidrojen gazı olarak karşımıza çıkar. Yukarıdaki tepkime de yerine koyacağız. Öncelikle bu tepkime denkleşmiş. Önündeki katsayı ise 3 bölü 2 yani 1,5. O zaman 1,5 ifadesi 0,15 ise 1 yazılan ifadenin karşılığı da düzeltelim 0,10 mole ait olacaktır. Demek ki yapımızın içerisinde 0,10 mol yani 0,1 diyebiliriz. Alüminyum bulunduğunu söylüyoruz. Sonrasında ise gram denildiği için hemen M bölü MA'yı yazıyorum. M bölü alüminyum 27 olduğunu gösterdim.
Demek ki bu yapımızın içerisinde arkadaşlar M denilen değer 2,7 grama karşılık gelecek. Yalnız şunu unutmayalım. Yapımız %30 saflıktaki alüminyum cevheri. Yani %30'uyla bu çalışmayı yaptığında 2,7 gram alüminyum elde etmişler. Peki %100'lük cevherimize bakarsak şöyle yazalım yani. Bunun içerisinde kaç gram alüminyum vardır? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 100 çarpı 2,7 diyeceğiz. Devamında bu ifadeyi 30'a böleceğiz. 0 bunu götürsün, 10'la da genişletirsek 27 oldu. 27 bölü 3 dersek içerisinde kesinlikle 9 gram olan bileşiği almışlar. Devamında %30 tepkimeye girdiğinde 3,36 litre hidrojen gazı açığa çıkarmışlar. C seçeneği geldi. Bir miktar saf kalsiyum bromür tuzu oda sıcaklığında 150 milim saf suda tamamen çözülüyor. Oluşan çözelti kütlece %25'lik olduğuna göre çözünen kalsiyum bromür kaç moldür denilmiş. Öncelikle kütlece denildiği için bu ifadeler gram cinsinden yazılması lazım. Yani formülümüz evet çözünen bölü çözeltiydi. Yani tuz bölü tuzlu su olarak yazılıyordu. Yalnız unutmayın, kütlece denildiği için bu ifadeler gram cinsinden yazılması gerekiyor. Dikkat ediyorsanız 150 milim saf suda dediği için şu formülü uygulayacağız. Dede, muzu, böl, ver diyeceğiz. O zaman 150 milim olduğu için bu ifadenin burasına 150, devamında suyun yoğunluğu da 1 gram bölü milim olduğu için şuraya 1 yazarsak 150 çarpı 1'den gram değerini 150 olarak bulmamız gerekiyor. Su zaten milimle gramı birbirine eşit geliyor. Dolayısıyla çözünen bölü çözelti yazacağız ama içinde ne kadar çözündüğünü bilmiyoruz. X bölü çözünen dediğimiz ifadenin altındaki çözelti de tuzlu su. Yani X artı su. Su ifademiz 150 gram. Devamında çarpı 100 yapacaktım ama %25 dediği için yüzdeyi karşıya atıyorum. 25 bölü 100. Bu ifademiz 1 bölü 4'tür. Şöyle yazalım. 1 bölü 4. İçler dışlar çarpımını yapalım. Şöyle rengi değiştireyim. 4x x artı 150. Devamında ise x'i karşıya attım. 3x 150, x eşittir 50. Bu ifadeyi buldum. Bu nedir arkadaşlar? X bölü x'li su. Yani tuz bölü tuzlu suyu yakaladım. İfadeye bakıldığında çözünen kalsiyum bromür kaç moldür demiş. Yalnız ben 50 gram tuz buldum. O zaman M bölü MA yapacağım. Gram denildiği için mole gideceğim arkadaşlar. Bu ifadede 50 bölü MA. MA değerimize bakarsak kalsiyum bromür. Kalsiyumumuz 40 verilmiş. Brom 2 tane olduğu için 80 çarpı 2'den 160 alınacak. Yani burası 200 olduğunu biliyorum. Geldim buraya 200'ü yazdım. 20 bölü 5 ifadesine bakarsak, pardon 5 bölü 20'ye bakarsak 1 bölü 4'tür. 0,25 mol olarak çıkacak. Cevabımız Denizli olacak. Aşağıdaki maddelerden hangisi bal arısı sokması sonrasında oluşan acı hissini dindirmek için kullanılacak alternatif maddelerden olamaz? Yani acısı dinmesini istiyorlar. Hemen bakalım.
Bal arısı genellikle saldırgan bir yapıya sahip değildir. Fakat bazı durumlarda insanların yaptığı bazı hareketleri tehdit olarak algıladıkları için kendilerini savunmak amacıyla vücutlarında bulunan iğneyi insanlara batırırlar. Bu olaya da arı sokması denir. Bu sırada bal arısı iğnesiyle insan vücuduna asit enjekte eder. Yanma hissi, acı hissi bu yüzden oluşmaktadır denilmiş arkadaşlar. Demek ki bal arısının iğnesi asidik karakterde olduğunu biliyoruz. Ek bilgiyi de ben vereyim. Eşek arısı tam tersidir. Onun da iğnesi bazik karakterlidir. Bunu da notlarınız arasına ekleyin arkadaşlar. Yemek sodası, çamaşır sodasına bakalım. Öncelikle sodyum bikarbonatla bu ifademizde sodyum karbonat, çamaşır sodasını inceleyelim. Öncelikle şunu biliyoruz. Bu ikisi de tuzdur ve devamında ise tuzlar asit bazla oluşacaktır. Yapıya baktığımda kuvvetli bir baz olan NaOH ile şöyle yazayım. Devamında zayıf asit olan H2CO3'ü birleştirirseniz bu iki tuzu elde edersiniz. Bu zayıf asitti. Kimin sözü geçer? Kuvvetli olan maddenin. Dolayısıyla bu bir bazik tuzdur. O zaman bunu koyarsanız acınız dinecektir. Yani hafifleyecektir. Bunun olmasını istemiyor. Amonyaya geldik. NH3 zayıf bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır diye kodluyorduk. O zaman bu da olmayacak. Devam ediyor. Diş macunu. Örneğin kola veya işte çay, devamında kahve içtiğinizde, asitli yiyecekler tükettiğinizde, yemek yediğinizde dişlerinizi fırçalamanız gerektiğini söylüyorlar. Çünkü diş etlerine asitli çözeltiler zarar veriyor arkadaşlar. O zaman diş macunu bazik olması gerekiyor ki nötralleştirsin, ortamı rahatlatsın. O zaman buradaki ifadede cevabımız sirke gelecek. Yani CH3 COH dediğimiz yapılarda COH'lu ifadelerin hepsi zayıf organik asittir. Yani asit üstüne asit koyarsanız daha fazla zarar verirsiniz. Cevap Edirne geldi.